Eski H D P milletvekili Leyla Zana'ya yönelik tribünlerden yükselen küfürlü tezahürat tepkilerin odağına yerleşti sevgili izleyen. Bursaspor'da oldu. Yani Bursa maçında oldu olaylar. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak soruşturmanın sürdüğünü belirtti. Şimdi söz konusu kişiler için maçtan men cezasına kadar her türlü yaptırımın uygulanacağını da söyledi Sayın Bakan. Şimdi e, Sayın Bakan Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen bu futbolda sanal bahis soruşturması için de elbette birkaç kelam etti. MASAK'ın incelemelerinin devam ettiğini söyledi. Bakınız orada maça bir başlandı. Onun başlama düdüğü de çalındı. Offside'lerin hepsini, faullerin hepsini, penaltı hareketlerinin hepsini gördük mü gördük. Biz artık skorda tamamen temizlik. Yani temiz bir skor istiyoruz.
Hiçbir şekilde kabul edemeyeceğimiz tribünlerde yaşanan bu olayı hem Türkiye Futbol Federasyonu hem de bizler gerekli soruşturmayı yürütüyoruz.
H D P eski milletvekili Leyla Zana'ya yönelik küfürlü tezahürata ilişkin soruşturmanın yürütüldüğünün altını çizdi. Verilecek cezaları anlattı.
O süre, eylemi yapan kişilerle ilgili gerekli araştırma, değerlendirme ve tribünde bulunanlarla ilgili maçtan men cezasından tutun da diğer hususlara kadar bir süreç olacak.
Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmelerindeydi. Soma Spor ve Bursaspor karşılaşması esnasında tribünlerde bulunan bir grup, eski milletvekili Leyla Zana'ya yönelik cinsiyetçi ve küfürlü tezahüratta bulundu. Tepki çeken gelişme genel kurula da taşındı. Bakan Bak, söz konusu tezahüratlar için kabul edilemez dedi.
Hiçbir şekilde sporun centilmence yürütülmesini engelleyecek eylemlere tamamen karşıyız ve bunun için de altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa çıkartılmıştır. Kim olursa olsun bu tip olaylar hiçbir şekilde tasvip edilemez. Sporun etik ruhuna, fair play ruhuna yakışmayan süreçtir. Bunu kabul edemeyiz.
Türkiye'nin kilitlendiği son dönemin en sarsıcı başlıklarından biri yasa dışı bahisti. Bakan Bak, soruşturmadaki son durumu anlattı.
Futbol Federasyonu'nun disiplin talimatına aykırı şekilde bahis oynayan sporcularla ilgili bazı kararlar alındı. Onların hak mahremiyetleri verildi ve bu, bu süreç devam ediyor. Ayrıca bir beş bin kişilik bir araştırma da devam ediyor. Bunların içerisinde menajerler başta olmak üzere kişilerle ilgili süreç devam etmekte.
Gençlik ve Spor Bakanı dört bakanlığın MASAK koordinesinde ortak çalıştığını belirtti. Mücadele vurgusu yaptı.
Toplumda aile içi huzuru, gençlerin e, alışkanlıklarını e, tetikleyen bu tip e, konularla ilgili etkin bir şekilde mücadeleye devam edeceğiz.